Arkadaşlar selamlar. Testnetleri özledik sanırım, değil mi? Evet, artık biraz daha aktifleşelim. Kanala bayağıdır video atamıyordum. Bu başlangıcı olsun. Tabii yine söz vermeyelim. Çünkü bazen testnet sezonu kapanıyor. Bazen çok oluyor. Bazen çok dandik testnetler oluyor. Onlara ben de katılmıyorum. Ha, buna katıldım. Bu gelecek vadeden bir platform olduğu için Aptos ağı biliyorsunuz, daha önce de zaten bahsetmiştik. Gelişmekte olan bir ağ. Bunların bir testneti var. Argo firmasının yapmış olduğu bir ödünç alma falan filan çarçurt işlemleri klasik. Çok basit bir testnet. Hemen anlatalım. Bunu neyle yapıyoruz? Aptos ağını hangi cüzdan kurmamız gerekiyor? Arkadaşlar, Aptos için şu Martian Aptos Wallet diye zaten Chrome Web mağazasına giderseniz oradan bunu indiriyorsunuz. Aynı MetaMask'ı kurar gibi kurabilirsiniz. Çok basit ve çok da hızlı çalışıyor cüzdanları. Şimdi bu siteye geldiğimizde ilk yapmamız gereken tabii ki yukarıdan bakın cüzdanınızı bağlamak. Cüzdanı da ben size şuradan göstereyim. Şöyle bir cüzdan burada tabii devneti almanız gerekiyor. Neredeydi o? Hemen ona bakalım. Neredeydi lan sen nereden alıyorduk? Şuradan mıydı? Hmm, hı, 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 hı. Ben bunu nereden almıştım? Bir saniye arkadaşlar. Evet, tamam. Şuradan mıydı? Evet. Tamam, yerini bulduk. Bakın bir testnet var, bir de devnet var. Buradan devnet alıyorsunuz. Bu testnet şeye katılmak için, Argo'nun testnetine katılmak için şurayı devnete almayı unutmayın. Sonra ne yapıyorsunuz? Klasik faucet lazım ve adamlar yine tabii çok güzel bir faucet yapmışlar. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın burada diyor ki Aptos atalım sana. Sen yeter ki iste diyor. Bir kere tıklıyorsunuz. Bakın şu an benim cüzdanda 10 vardı, 15 oldu. Bir daha tıkladım, 20 oldu. Böyle böyle arttırın bu Aptos ağı ile ilgili çünkü testnetler gelir. Geldikçe yaparız. Alabiliyorken de alın. Şimdi bakın burada 30 diyor. Ben de cüzdanı da açayım bakayım. Evet, gördüğünüz gibi 30 küsür Aptos oldu. Buradan istediğiniz kadar hazır veriyorken alın arkadaşlar. Daha sonra biliyorsunuz patlıyor. Ben hadi size de kalsın diye çok abartmayayım. Şunu 50'de bitireyim. Ya da hadi 45'te bitirelim. Şimdi aldınız faucetinizi. Sonra şurada bakın borrow kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Tabii ben test ettiğim için <clears throat> burada manage yani yönet diyor, yatırımı diyor. Sizde open yazacak şurada. Buna tıkladığınızda zaten aynı sayfa gelecek, merak etmeyin. Burada aldığımız o Aptos'ları şu an elimde 45 tane var. İlk önce depozitten ben bir 10 tanesini atıyorum buraya. Daha önce gördüğünüz gibi burada yapmıştım. Tekrar yapayım. Cüzdandan klasik onay.
Ve çok hızlı çalışıyor. Bakın hemen attı 10 tanesini. Şimdi attığımın 10 tanesinin 2 tanesini şu withdraw'a geçip geri çekiyorum. Hop, hemen onaylıyorum. Allah, yağ gibi akıyor. Testnetlere de böyle dönmek güzel oldu. Daha sonra şurada mint var. Elinizde işte Aptos'la kazandığınız şeylerle mint edebiliyorsunuz. Zaten size de açık olur burası. Ben 100 tane mint USDA, artık o neyse, bunu çıkardılar bunların da. Ondan alıyorsunuz. Sonra bu mint ettiğinizin de bir kısmını geri ödüyorsunuz. 10, 100 tane mi almıştık? Hadi 10 tanesini de geri atalım. Ve testnet bu kadar basit arkadaşlar. Bitti. Bunu tabii günlük tekrarlayın. 2-3 kere 5 kere falan yapın. Daha sonra buraya geldiğinizde zaten görebiliyorsunuz. Daha doğrusu içine girdiğinizde görebiliyorsunuz. Burada yaptığımız işlemleri. Ne yapıyoruz? Bu adamların klasik Discord kanalları var arkadaşlar. Bu kanala geliyorsunuz. Şurada bakın feedback kısmı var. Feedback kısmına geliyorsunuz. Ben hatta az önce yaptım. İşte ağamsın, paşamsın, kralsın. İşte cüzdanınızı buraya, ama hangi cüzdan tabii ki karıştırmayın. MetaMask değil. Şuradaki açılırsa cüzdan. Hadi oğlum. Heh. Şu Martian cüzdandaki şeyinizi kopyalayın. Cüzdan numaranızı kopyalayın. Buraya yapıştırın. Bir ekran görüntüsü alın atın. Bu kadar basit. Ayrıca bunlar yeni görevler de burada rol veriyorlarmış. Şu Get Role kısmında bakın burada şöyle bir sayfaları var. Get Role'e geldiğinizde. Şuna tıkladığınızda açılan bu sayfada ben şimdi buraya giriş yaptım. Size de ilk başta girerken neyle girmek istiyorsun diyecek. Discord'la bağlanıyorsunuz buraya. Burada görevler var. Bakın Discord'la bağlandıktan sonra quest kısmı var. Burada işte Discord'a katıl diyor. Ben sana 100 XP vereyim diyor. Bu XP'leri ala ala Discord'daki levelinizi de burada zaten yazmışlar. İşte XP kazana kazana daha fazla level atlarsınız diyor. Belki ileride tokenleri çıktığında daha bu levele göre dağıtırlar, daha fazla verirler. Vakti olan arkadaşlar bu görevleri de yapabilir bu adamların koymuş olduğu. Örneğin Join Discord'u yaptığımız için mesela bakın Claim Rewards açılmış. Tıklıyorum. Bakın Quest Claim dedi. 100 tane aldım. Ne diyor? Buraya işte Twitter'dan follow et diyor mesela. Buraya geliyorum. Follow'a tıklayayım bakayım Twitter'a hemen atıyor musun? Atıyor. Hatta ben bunu da yapayım sizinle birlikte. Ha, bunu zaten takip ediyormuşum ben. Follow kısmındaymış. Okey. Claim diyorum. Rewards diyorum. Ay. Hadi, hadi ver bir 100 XP daha. Yorma beni. Evet bakın o da geldi. O görev de bitti. Şurada da zaten herhalde level aldıkça bakın 100 100 gitgide artacak göre şeyim rankım artacak. Discord'daki profilim de ona göre artacaktır. Ha, bu da dediğim gibi Get Role kısmından ulaşabilirsiniz. Şu linkten yapabilirsiniz. Ben bunların biliyorsunuz hepsini zaten videonun açıklamalar kısmına koyarım. Ben yapacağım. Vaktiniz varsa da dediğim gibi bu görevleri de yapın. Zaten hepsi çok basit görevler. Gördüğünüz gibi şurada zaten ne diyor ki? Like at diyor, retweet at diyor falandı filandı, basit basit şeyler.
Bu videolukta arkadaşlar bu kadar. Beğenirsiniz falan filan, uzun zaman oldu. Bir hem beni de motive etmiş olur. Beğenir, bir yorum yazarsanız. Bir sonraki videolarda da görüşürüz.